Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben ALP213. Bugün sizlerle bir günümü <laughs> paylaşacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün okul gezisiyle birlikte Sazova'daki uzay yerine geldik falan. Hamza var burada da. Burada Mustafa var, diğerleri falan var. Ortam şöyle. Ne kadar gözüktü bilmiyorum. Önemli şeyler olursa atarız.
Sonunda milyonlarca yıl geçtiğinde bu nebulada yeni yıldızlar oluşacaktır. Bu evrenin ve yıldızların yaşam döngüsüdür. Bir nehir olduğuna inanırlardı. Takım yıldızlarını kara parçası keşfetmek ve uzun mevsimsel göçlerinde yollarını bulmak için kullanırlardı.
Evet arkadaşlar, gittik. İzliyorduk biraz. Sonra ben uyudum. Çıktık. Boynum ağrıyor, kafam ağrıyor. Olay neydi bilmiyorum. Bilmiyorum öyle yani. Neyse görüşürüz. Yine açarım. Arkadaşlar şimdi
Sen biraz gözüküyorsun Bedirhan abi.
son akşam yemeğini yemek için toplaşmış bulunmaktayız. Benim son akşam yemeğim. Yarın diyetisyene gideceğim. Diyete başlayacağım.
Direksiyon yanlış.
Yani toplu son akşam yemeği. Yarın yine evde bir şeyler yerim. Ondan sonra diyete başlarım da.
Oğlum ekranı sildim ya. İlerlemiyor ekran.
Neyse işte. Neyse işte toplaştık falan.
Benim otobüs geçiyor dayı.
Şimdi kimi bekliyoruz? Bir tane Berke kaldı. Berke de gelecek. Onu beklerken işte bize çay içiyoruz.
Oğlum ekran çok kötü.
Az önce Kutay'la Mustafa falan da geldi. Gel ısırırken şöyle. Gel.
Ama sen gözükmüyorsun. Pideyi çekiyor.
Evet arkadaşlar. Son akşam yemeğini de yedim az önce. Biraz yerken de çektik. Çok az da olsa. Son akşam yemeğini de yedim. Yarın diyete başlayacağım. Büyük ihtimalle diyet serüvenimi de video olarak çekerim herhalde. Bugünlük başka bir şeyler de yaparsak yine çekerim. Yapmazsak da eve gidince yine videonun kapanışını yaparım. Sonra sonlandırırız. Bugün böyle ufak tefek bir vlogumsu bir şeyler çektim kısa.
Öyleydik. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi de kapanış yapıyorum. Çekirdeğim var ve gazozum var. Yakın zamanlardaki son çekirdek ve gazozumu da yapıyorum. Yani yarın da bir şeyler yapmazsam sonra yarın da diyetisyene gideceğim. Ondan sonra da diyete başlayacağım. İnşallah. Son akşam yemeği adlı videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arabalardan dolayı özür dilerim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sanki altında bana BMW var, Mercedes var veya daha başka bir şey var. Altında sadece götü boklu bir Tofaş var. 5 para etmedik hava yapıyor. Neyse. Başka videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Durmak yok, mücadeleye devam.